Din ve ahlak.
Merhaba sevgili dinleyenler. Her perşembe olduğu gibi yeni bir din ve ahlak programıyla birlikteyiz. Bugün Üç Ayların Habercisi Regaip Kandili konusunu konuşacağız. Program konuğumuz Diyanet İşleri Uzmanı Ramazan Dağlı. Regaip gecesine ulaştığımız bugün rahmet ve mağfiret iklimi olan üç ayların da eşiğindeyiz. Recep, Şaban ve Ramazan'ı içinde barındıran üç aylar Regaip gecesiyle başlar. Miraç ve Berat gecesiyle devam eder. Bin aydan daha hayırlı Kadir gecesiyle zirveye ulaşır. Birlik ve beraberliğimizi güçlendiren, ülfet ve muhabbetimizi artıran Ramazan bayramıyla taçlanır. Üç aylar, hasretle yolunu gözlediğimiz, gönül hanemize konuk ettiğimiz kutlu misafirimizdir. Üç aylar, ilahi rahmetin oluk oluk aktığı, manevi huzur ve sükûnun gönüllere indiği kıymetli bir zaman dilimidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek hadisi şeriflerinde bunu bize şöylece ifade buyurmaktadır. 5 gece vardır ki o gecelerde edilen dualar geri çevrilmez. Bu geceler şunlardır: Recep ayının ilk cuma gecesi, Regaip gecesi, Şaban ayının 15. gecesi, Berat gecesi, her cuma gecesi ve bayram geceleri. Diyanet İşleri Uzmanı Ramazan Dağlı hocamızın Üç Ayların Habercisi Regaip Kandili ile ilgili sohbetini şimdi dinleyebilirsiniz.
Kıymetli dinleyenlerim, her birinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün Regaip Kandilini kutlayacağız. Beraberce bu mübarek gecenin feyzini, bereketini ve rahmetini konuşacağız. Bizleri yoktan var eden, varlığından, birliğinden, sevgisinden haberdar eden, bizleri kardeş kılan, bu mübarek Regaip gecesine ulaştıran Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'ya ve nihayet Hazreti Muhammed Mustafa'ya kadar insanlığın yolunu aydınlatan bütün peygamberlere sonsuz salat ve selam olsun. Kıymetli dinleyenlerim, rahmet ve mağfiret iklimi üç ayların ilk habercisi, Kur'an ayı Ramazan'ın müjdecisi, Regaip kandilimiz mübarek olsun. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Sonu bayrama çıkan kutlu bir mevsim içine girmiş bulunmaktayız. Bu mevsim, manevi coşkunun daha yoğun yaşandığı, sarsılan ruhi dünyamızı onaracağımız, kalbi seviye kazanacağımız, hayatımızı yeniden gözden geçirmemize vesile olan bir gönül iklimi, kalplerimizi dinleme zamanı, rahmet, mağfiret ve merhamet mevsimidir. Bu mevsim, birbiri ardına açılan rahmet ve mağfiret kapıları olan Recep, Şaban ve Ramazan ayı içinde barındıran, Regaip kandiliyle başlayan, Miraç ve Berat'la devam eden, 1000 aydan daha hayırlı Kadir gecesiyle zirveye ulaşan, Ramazan bayramıyla da maddi ve manevi alanda bayrama dönüşen manevi yükseliş ve bağışlanma mevsimidir mübarek üç aylar. İçerisinde bulunduğumuz üç aylar olarak adlandırılan bu kutlu zaman dilimi, manevi coşkuyu daha yoğun yaşayacağımız, günahlarla sarsılan ruh dünyamızı ve kalplerimizi yeniden imar edeceğimiz, nefis muhasebesi yapacağımız, ibadet ve taate, tövbe ve istiğfara, hayır ve hasenata, iyilik ve güzelliklere daha fazla yöneleceğimiz rahmet, mağfiret, arınma mevsimidir. Ramazan ile taçlanan bu manevi mevsim, Allah'ın emrine saygı ve Allah'ın yarattıklarına şefkat gösterme şeklinde formüle edilebilecek olan İslam'ın rahmet mesajlarının mümin dimalarda ve gönüllerde diri tutulmasına, toplumsal hayatta da daha fazla hissedilmesine vesile olmaktadır. Kandiller ışıklarıyla sadece karanlık gecelerimizi değil, aynı zamanda manevi feyziyle de daralan gönüllerimizi aydınlatan, zihinlerimizi berraklaştıran gecelerdir.
Kandiller, öze dönüşün, yüce yaratımıza yürekten yakarış ve yönelişin, günahlarla kirlenmeye yüz tutmuş gönüllerimizi arındırmanın, geçici olanla kalıcı olanı fark etmenin, kalp gözümüzü açıp gönül dünyamızı temizlenmenin fırsatı olan nefsin yanıltıcı arzu ve isteklerinden uzaklaştırmanın imkanlarını sunan kutlu zaman dilimleridir. Kandil gecelerini ihya etmek, aslında gönlümüzü ihya etmek demektir. İşte bu gece de kandiller geçidi olan üç ayların müjdecisi, Recep ayının ilk cuma gecesi ve Kur'an ayı Ramazan'ın habercisi Regaip kandilidir. Bu gece manevi iklimi ile benliğimizi kuşatan, gönüllerimizi ferahlatan üç ayların müjdecisidir. Manevi hayatımızda olgunluğa ulaşmayı fırsat olarak görebileceğimiz bir gecedir. Bir aydınlanma, nurlanma gecesidir. Bu gece Regaip kandilidir. Dilimizde arzu, istek, emel, tutku anlamlarına gelen regaib, geleceğe, istikbale yönelik arzu ve isteklerimizi, emel ve tutkularımızı gözden geçirme imkanı veren, her türlü rağbetiyle iyiye, doğruya, güzele, faydalı olana, hakka ve hakikate, regaibimizi Rabbimize yöneltmemiz, bütün işlerimizi Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun hale getirmemiz gerektiğini hatırlatan mübarek bir gecedir bu gece. Regaib kandili, zamanın ve mekanın hakkımızda şahitlik yapacağı, adalet ve hesap gün geldiğinde hesabı verebileceğimiz bir maziye imza atmak, bizden sonraki nesillere hayırla yad edebileceğimiz iyi bir gelecek ve yaşanabilir güzel bir dünya bırakmak için muhasebe vaktidir. Regaib kandili, Allahu Teala'nın kullarına bol bol bağışta bulunduğu, az ibadetlerine karşılık olarak çok sevap verdiği bir rağbet gecesidir. Regaib kandili, duaların kabul edileceği ve isteyen kullarına Cenab-ı Hakk'ın ihsanı ve ikramını bol bol vereceği gecedir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Hamsu leyalin la turaddu fihinnet da've evvelu leyletin min Recep ve leyletu nisfi min Şaban ve leyletul cumu'ati ve leyletul fıtri ve leyletun nahri. 5 gece vardır ki onda yapılan dualar geri çevrilmez. Recep ayının ilk, Şaban ayının 15. Cuma, Ramazan ve Kurban Bayramı geceleridir. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de İnşirah adında muhteşem bir sureyi bize sunmuş. İnşirah, sevinç duymak, ağırlıkları atmak, göğüse ferahlık, gönül huzuru, kalbin dinginliği demek. İnşirah, güçlükleri yenmek, işi kolay kılmak, şanı yüce tutmak demektir. İnşirah, kalbin açılmasıdır, göğsün genişlemesidir, gönlün ferahlaması ve sükunet bulmasıdır. İnşirah suresi, Allah Resulü ve ashabının çok büyük zorluklar çektiği bir zamanda nazil olmuş. Bu sure, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şahsında bütün müminlerin kıyamet sabahına kadar kalplerinin nasıl inşirah bulacağını, nasıl huzura kavuşacağını haber vermiştir. Sırtımızdaki ağır yüklerden nasıl kurtulacağımızın, şanımızı, şerefimizi nasıl yücelteceğimizin, zorluklarımızı kolaylıkları nasıl dönüştüreceğimizin yollarını göstermiştir. Bismillah. Elem neşrah leke sadrak. Habibim, biz senin göğsüne inşirah vermedik mi? Belini büken yüklerden seni kurtarmadık mı? Senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Elbette zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Muhakkak her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Öyleyse bir işi bitirince hemen başka bir işe koyul ve rağbetin yalnızca Allah'a olsun. Kardeşlerim, surenin son iki ayetinden öğrenmekteyiz ki, kalplerimizin inşirah bulmasının, bellerimizi büken günahlarımızdan, hata ve kusurlarımızdan, sinelerimizin ağır yüklerinden kurtulmanın, şanımızı yüceltmenin, güçlükleri yenmenin, zorluklarımızın kolaya dönüşmesinin iki şartı vardır. Birincisi, Rabbimizin فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ Çalış, çabala, gayret et, üret emrine riayet etmektir. Yani şu kısacık hayatımızı boşa geçirmemektir. En değerli sermayemiz olan ömrümüzü beyhude tüketmemektir. İyilik için, doğruluk için, faydalı işler için çabalamaktır. Yeryüzünü daha yaşanabilir hale getirmek için gayret göstermektir. Kardeşlerim, İnşirah suresindeki müjdelere nail olabilmenin ikinci şartı ise ve ila rabbike fergab, sadece Rabbine yönel ayeti gereğince Allah'a rağbet etmektir. Regaib kandilinde en çok üzerinde durmamız gereken husus Rabbimizin bu emri olmalıdır. Yani Allah için çalışmaktır, Allah için koşturmaktır, Allah için yorulmaktır. İstek ve dileklerimizi, arzu ve tutkularımızı, rağbetimizi daima Allah'a yöneltmektir. Şan ve şöhreti, makam ve mevkiyi, mülk ve serveti değil, Rabbimizin rızasını amaçlamaktır. Kıymetli kardeşlerim, Zümer suresi 22. ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır: Allah'ın göğsünü İslam'a açtığı, böylece Rabbinden bir nur üzere bulunan kimse, kalbi imana kapalı kimse gibi midir? Allah'ın zikrine karşı kalpleri katı olanların vay haline, işte onlar açık bir sapıklık içindedirler. Zümer suresi 22 ne kadar dikkatlerimizi çekiyor. Öyleyse kalbimizin inşirahı, yüreklerimizin huzuru, kalbimizin neşe ve sevinci için arzu ve isteklerimizi, emellerimizi ve tutkularımızı Rabbimize yöneltmemiz gerekir. Şanımızı, kadrimizi, şeref ve itibarımızı, izzet ve onurumuzu yüceltmek için rağbetimizi Rabbimize yöneltmemiz gerekir. Regaibiniz mübarek olsun. Rağbetiniz hep iyiye, doğruya, güzele ve faydalı olana yönelik olsun. Rağbetiniz hep Rabbimiz olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hep üzerimize olsun kıymetli kardeşlerim. Bugün Müslümanlar olarak zor bir süreçten geçiyoruz. Her müminin kalbinin sıkıştığı bir dönemdeyiz. İnşiraha, huzura en çok muhtaç olduğumuz bir zamandayız. Sırtımızdaki ağır yüklerden kurtularak huzura kavuşmanın ihtiyacı içindeyiz.
Öyleyse gelin kardeşlerim, bu uğurda azimle gayret edelim. Hayatımızı heva ve heveslerimiz doğrultusunda değil, Rabbimizin rızası için yaşayalım. Hak, hakikat, adalet ve iyilik için, insanlık için daha fazla çalışmaya, daha fazla yorulmaya çaba gösterelim. İşte o zaman Cenab-ı Hak kalplerimize inşirah verir, huzur verir, sinemizdeki ağır yüklerden bizleri kurtarır, günah kirlerinden arındırır, bütün zorluklarımızı kolaylaştırır. İşte o zaman Rabbimiz özgürlüğümüzü elimizden alan bütün kötülüklerden bizi korur, meşakkatlerimizi rahmete dönüştürür, şanımızı yüceltir, bizi yeniden aziz bir ümmet eyler. Kıymetli dinleyenlerim, Yüce Rabbimiz hidayete davet etmesi için Musa aleyhisselamı Firavun'a gönderdiğinde Hazreti Musa, Rabbi şrahli sadri ve yessir li emri, Rabbim gönlüme ferahlık ver, işimi kolaylaştır diye dua etmişti. Bugün bizler de Musa aleyhisselam gibi Rabbimize niyaz ediyor ve diyoruz ki, Rabbimiz gönüllerimize inşirah lütfeyle, zorluklarımızı kolaya dönüştür, bizleri her nefesini senin yolunda tüketenlerden eyle. Allah'ım bizleri göz açıp kapayıncaya kadar dahi nefsimizin eline bırakma. Rağbetimizi, isteklerimizi, arzularımızı, tutkularımızı sadece senin rızanı aramaya vesile kıl. Rabbimiz şanımızı yücelt, İslam ümmetini yeniden aziz bir ümmet eyle. Bu gece rahmet iklimine açılma gecesi, bu gece arınma gecesi, bu gece bağışlanma gecesi, bu gece bedenini ve ruhunu uyanık bırakanlara ikramların bollaştığı bir gece, bu gece muhsinlere, iyilik yapanlara Allah'ın ihsanının ulaştığı gece, bu gece ellerimizi semaya, gönlümüzü Mevla'ya açalım. Bu gece en güzel kelimeleri söylemeye, Dualarda, niyazda bulunalım, Kur'an okumaya, salatu selamlar getirmeye gayret gösterelim. Bu feyizli, bereketli geceyi nafile ibadetlerle ihya etmeye çalışalım. Cenab-ı Hakk'ın engin rahmetine, ilahi lütuf, inayet, ihsan ve ikramlarına mazhar olan bu mübarek gecede kendimizi yeniden bir gözden geçirelim. Günah ve hatalarımızla yüzleşelim. Nefis muhasebesi yapalım. Tevbe ve istiğfarda bulunalım. Bu mübarek zaman dilimini fırsat bilerek aramızdaki çekişmeleri, kırgınlıkları, şahsi menfaat hesaplarını bir tarafa bırakalım. Yüce dinimizin bizden istediği sevgi, saygı, hoşgörü ortamının kurulmasına, birlik, beraberlik ve kardeşliğimizin güçlenmesine, insani ve ahlaki meziyetlerin yaygınlaşmasına gayret gösterelim. Dünya mazlum Müslümanları için dua edelim. Geçmişlerimize dua edelim. Allahu Zülcelal'in sonsuz rahmetinden istifade edebilmek için gözyaşları ile ona yönelip ondan isteyelim. O bizim Mevlamız, o bizim sahibimiz. Kandilimiz mübarek olsun. Evleriniz feyiz ve bereketle dolsun. Cenab-ı Hak yarınlarımızı daha güzel eylesin. Kalın sağlıcakla.
Program konuğumuz Diyanet İşleri Uzmanı Ramazan Dağlı'nın Üç Ayların Habercisi Regaip Kandili konusuyla ilgili açıklamalarını dinledik. Programımız Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm ve bu bölümün anlamıyla devam ediyor. Haşr Suresi 18'den 24. ayete kadar. Sayfa 548. Okuyan Nebi Yaşar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da kendilerine kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. İşte onlar fasık kimselerin ta kendileridir. Cehennemliklerle cennetlikler bir olmaz. Cennetlikler kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, elbette sen onu Allah korkusundan başını eğerek parça parça olmuş görürdün. İşte misaller. Biz onları insanlara düşünsünler diye veriyoruz. O, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'tır. Gaybı da, görünen alemi de bilendir. O, Rahmandır, Rahim'dir. Kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah'tır. O, mülkün gerçek sahibi, kutsal, her türlü eksiklikten uzak, barış ve esenliğin kaynağı, güvenlik veren, gözetip koruyan, mutlak güç sahibi, düzeltip ıslah eden ve dilediğini yaptıran ve büyüklükte eşsiz olan Allah'tır.
Allah onların ortak koştuklarından uzaktır. O yaratan, yoktan var eden, şekil veren Allah'tır. Güzel isimler O'nundur. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nu tesbih eder. O mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Programımızın sonuna geldik sevgili dinleyenler. Programı hazırlayan Doktor Muhammed Ersin Toy, teknik yapımda Ahmet Engin ve ben Adem Karabey. Haftaya aynı gün ve saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Din ve ahlak.